Selamlar arkadaşlar. Bugün e, kızımızı ortaokula yazdırdık. Evet, Türkiye'de ortaokula yazdırmak da insanlar için bir zorluk teşkil ediyor. Ve o zorluğu başardık. Başardığımız için de bugün kendimize ödül verdik ve bir mangal partisi yaptık. Şimdi bugün mangal partisi için birazcık video ve görüntü izleteceğim. Evet, bu bizim terasımızda olan mangal. Ne yapıyoruz diye sorarsanız e, patlıcan közleyip bu patlıcanları kışın tüketiyoruz arkadaşlar. Yazın bunu bu şekilde mangalda közlüyoruz. Kışın tüketiyoruz. Videoyu açalım. Tabii ki bunun sesini kısalım. Sesini kısıyorum. Videoyu açıyoruz. Evet, burada közlenmiş patlıcanlar var. Burada işte mangal yaptığımız Adana kebaplar var. Masamızda yeşillikler hazır. Evet, bugün de bu şekilde Manisa'dan bir görüntü. Manisa'nın akşamüstü sefası oluyor artık. Evet, şu şekilde patlıcanlar. Bir de tabii bunun yanında ne güzel gider? Artık tatlı da gider. Tatlımızı da sipariş verdik arkadaşlar. Tatlıyı e, nereden verdik? Bu Pazarama diye bir uygulama var İş Bankası'nın. Ben oradan verdim. E, şu tatlıyı verdik. Tepsiyle alıyoruz. Havuç dilimi. Buradan sipariş vermek kendi sitesinden sipariş vermeye göre daha uygun arkadaşlar. Kimin bu? İmam Çağdaş diye bir yer, e, Gaziantep'te kendisi bu o şeye falan e, ünlü restoranlara tatlı gönderiyor. Mesela Nusret'te yenilen tatlılar bu tatlılar. Yani Nusret'e gittiğinizde tatlı yerseniz bilin ki bu tatlı, bu tatlıdan bir dilim yemiş oluyorsunuz. E, bu Pazarama avantajı şudur. Neyse. Şimdi Pazarama'daki avantaj kendi sitesine göre avantajını söyleyeyim arkadaşlar. Burada kargo ücreti yok. Kendi sitesinde e, İmam Çağdaş'ın kendi sitesinde kargo ücreti var. Bir de Pazarama yüz lira puan verdi. Yani yüz lira, beş yüz, bin beş yüz yirmi beş lira, bin dört yüz yirmi beş liraya iniyor. O şekilde ben yüz lira para kullandım. yüz lira puan kullandım. Ayrıca kredi kartımla aldığım için bir elli lira da puan vardı. Onu da kullandım. bin üç yüz seksen liraya falan denk geldi. iki, iki kilodan fazla olan bir E, tatlı tepsisi de var. Kargo dahil ücreti bin üç yüz lira falan. Ve tatlısı gerçekten güzel. Yani tatlısını ben daha önce almıştım. iki üç ay, üç dört ay önce beğendik. Şimdi ikinci sipariş. Tabii ki bu kutlama oluyor artık. Kızımızı ortaokula yazdırdığımız için kutlama yapıyoruz. Evet, şimdi şöyle yapalım. Evet. İşte mangal keyfimiz arkadaşlar bu. Mangal keyfi. Şöyle sıcak bir pide aldım arkadaşlar. Çok güzel gitti. Bu pide yumuşak pideymiş. E, domatesi, biberi yanında közlenmiş. Sumak ve salatasıyla çok güzel gitti yani pide. Tabii bu şey de var. E, sadece pide değil, lavaş da var da. E, ben pideyi tercih ederim. Bakın çok güzel yağlı pide olmuş oluyor. Tadı da çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. İmkanı olana tabii. Herkesin imkanı olmayabiliyor. Herkese iyi günler.